Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ne yapıyoruz? Bugün yaptığım şey arkadaşlar, Amber'ın yeni etkinliği kostümü geldi ya arkadaşlar. Onu almaya çalışacağız. Süvari Ender. Çok güzel bir kostümü benziyor arkadaşlar. O yüzden alacağım. Bu arada yeni video şöyle olacak arkadaşlar. Edgar 1100 yaparım videosu gelecek arkadaşlar. Şu an 1050 yaptım. Hazırda bekliyor video yani. İlk 100'e sokacağım yararda arkadaşlar. Yani 1200 kupa yapıp falan 1100 kupa yapıp. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bakalım. Şimdi karşı takım iyi, bizim takım değil arkadaşlar. Bizim takımda hızlı karakterler var ama. O çok iyi işte.
Guess I have to be heroic.
Şimdi ben korumada kalacağım arkadaşlar. Onlar gitsin alsın. Ya da kaç kişi korumada kalsın? Oo. Onlar geliyor, onlar geliyor, onlar geliyor. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz de onların kupasını alırsak arkadaşlar sıkıntı yok. Ama bizimkiler niye almıyor arkadaşlar?
Alright, who needs divine intervention?
Hadi. Arkadaşlar bizimkiler yani ne yapıyorlar?
Giving angelic thanks.
Şunu alamıyorum. Aa, bizimkiler götürüyormuş, tamam. Çok iyi. Koyun kupayı. Evet, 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 evet. Evet. O yiyorsa atlasın arkadaşlar. Tamam, çok iyi.
Giving angelic.
Tamam, sıkıntı yok. O geri dönecek arkadaşlar. O geri dönecek ve bize puan gelecek. O kupayı aldırmamamız lazım ama. İlk önce onlarınki bizimki mi gidecek ama. Ben gidiyorum arkadaşlar hemen. Hayır. Hayır. Öl, öl, öl. Tamam, aldım arkadaşlar bunu. Hemen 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 götürüyorum. Hemen hemen. Bizim kupayı almadılar inşallah. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. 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 Hayır.
I'll wing it.
Hayır arkadaşlar ya. Kaybettim. Üf. Bir şey olmaz arkadaşlar. Daha iki hakkımız var. Ben bu arada bir tur oynadım. Aslında videoyu çektim ama ses kaydı almamışım arkadaşlar yine. Zaten videomu izleyenler bilir. Düzenli videomu izleyenler bilir. Ses kaydı almayı her turda unuturum. İlla ki bir videoda unutuyorum yani. Şimdi bizim takım Dynamike, Mico, Edgar. Onun takım Edgar, Mipo, Stu. İyi, güzel. Şimdi bu sefer ben gideyim arkadaşlar ya.
Anyone?
Edgar uyan. Ay. Dynamike uyan. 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 Öyle bir şey vardı ya arkadaşlar. Uyan. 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 Tamam.
Guess I'm grounded
Ya şu kupayı atamamız arkadaşlar çok değişik biliyor musunuz ya? Kupayı atamıyoruz ya şimdi. O çok değişik işte ya.
Another day, another demon. Whatever.
Şimdi ben o kupayı alacağım arkadaşlar. Kafaya taktım ben. O kupa benim. O kupa benim. Tamam ben gidiyorum. Hayır hayır hayır. Ya, tam çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar şunu götüreyim. Hadi. Götürdüm. Götürdüm. Tamam götürdüm. Bir puan aldık arkadaşlar. Bir puan aldık. Tamam. Hadi Dynamike alırsın onu. Aldı. Aldı aldı. Dynamike aldı. Dynamike aldı. Dynamike.
Here to save you.
Dynamike aldı.
Again.
Gel buraya. Hadi.
Miracle here.
Hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hadi. Hadi. Miko yaparsın. Çok iyi. Çok iyi Miko.
Guess I have to be heroic.
Aldık. Tamam arkadaşlar, arkadaşlar tamam tamam. Bizde bu. Ama sen niye öyle bir hareket yaptın ki? Sen niye öyle bir hareket yaptın ki? Sen niye öyle bir hareket yaptın kral? Hadi, hadi ve tamam arkadaşlar bu maç bizde. Bu maçı aldık arkadaşlar. Bu maçı aldık. Bu maçı aldık. Tamam. Bir maç kazandık arkadaşlar. İyi iyi bir maç kazandık. Tamam. Sonraki maç. Toplam 9 maçta neredeyse hiç kaybetmemem lazım arkadaşlar ya.
All right.
2 kere kaybettim bile. Yani alma ihtimalim çok düşük ama alabilirdim. Alabilirdim de arkadaşlar. Alırım ya. Böyle iyi adamlar gelirse tabii yanıma alırım her türlü. Bize Piper mı? Arkadaşlar Piper ya nazar değdi. İyi arkadaşlar dedim. İyi takım arkadaşları dedim. Gelenlere bak ya. Ulan şansımı ya. Tamam onlarınki de mükemmel değil ama bizim takımdan daha iyi.
Miracle here.
Çok belli yani bu. Baksanıza Piper ne yapıyor? Yok bizim takım tırt arkadaşlar tırt. Hadi aldık şunu aldık şunu. Hadi. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Öldük. Öldük ama öldük ama sıkıntı var artık. Üçü birden geliyor arkadaşlar. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı çok sıkıntı. Tamam sıkıntı yok. Tamam çok iyi. Bir tanesini aldık. Şöyle bir şey. Evet. Şöyle sen. Hayır. Hayır. Bizimkiler canlan. Bizimkiler hadi. Arkadaşlar bizimkiler ne yapıyor?
Wing it. Literally.
Arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar bu maçı kaybettik. Arkadaşlar bana ID'nizi atın da beraber oynayalım ya. Benim gelen hiç arkadaşım yok. Hep kaybediyorum şu turnuvaları. Üzülüyorum sonra. Ne güzel kostümler varken kaybediyorum ben hep. Gelen adamlara bakın arkadaşlar. Bot. Aa kaybettik. Ya arkadaşlar ya. Kaybettik. Ya %90 alamayacağım ya. Yine yine. Başlarım böyle iş arkadaşlar ya.
All right, who needs to Divine intervention.
Bizim kulüpte zaten enayi, anlamadım. Arkadaşlar ID'nizi yazın arkadaş olalım, oynayalım birlikte, haberiniz olsun. Bakın normalde YouTuber'lar arkadaş olmak istemez ama ben oluyorum bak. Oluyorum ben. Ya bu fırsatı değerlendirin. İleride çok iyi bir abonem olursam siz arkadaşınıza hava atarsınız bak.
All right, who needs divine intervention?
Bak. Yani bu maç bizde bence arkadaşlar. Bizim takım iyi duruyor çünkü şimdi. Tamam, ben bunu aldım. Hadi.
Angel tears.
Hadi ben bunu aldım. Frank koru beni. Onlar da bizim kupayı aldı. Ne yapacağız? Çok kötü oldu. Almamışlar. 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 Çok iyi. Tamam, birinci kupayı aldık. Evet. Çok iyi. Hadi o kupayı da alalım.
Divine intervention, anyone?
Hızlı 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 hızlı. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar ben bunlara arkadaşlık isteği göndereceğim şimdi. Gelirlerse çok iyi. Gelmezlerse kötü. Gel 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 gel. Tamam, tamam arkadaşlar, bu maç bizde.
Light work.
Ya hadi Frank at işte, at at at, hızlı hızlı. Hadi hadi hızlı.
Metaverse.
Tamam, bu maç bizdeydi arkadaşlar, kazandık. Şimdi arkadaşlar bunlara arkadaşlık isteği atayım ben. Arkadaşlık isteği. Sana da arkadaşlık isteği. Bir şey olmaz. Tamam, şimdi bir maç daha kazandık arkadaşlar.
Guess I have to be.
Kostümü. Tak tak tak. Tamam. Şimdi bizimkiler aynı zaten. Takım arkadaşları bunlar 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 bunlar. Hiçbir de benle kasmaya gelmiyor arkadaşlar. Böyle takım arkadaşlarım var işte ya. Baksana ne yazıyorlar. Arkadaşlar herhalde bu son maçımız ya. Ya güzel adamlar gelmiyor ki arkadaşlar. Bak bize gelenlere bakın bakın bakın. Tiplerinden belli ne kadar kötü oynadıkları ya. Yani şu Colt kostümüne bakar mısınız ya?
Here to save you.
Dalga geçiyorlar ya benimle. Ya arkadaşlar üzülüyorum ama ya.
Angelic angst.
Bak Edgar oynamayı biliyor bak. Edgar oynamayı biliyor ama ben daha iyi oynamayı biliyorum işte. Tamam arkadaşlar aldım ben bunu. Tamam vur şunu vur. Tamam gidiyoruz. Kupayı aldım mı gidiyorum. Aha bizimkiler Fake sen onu öldürdün. Fake öldürdün sen onu. Fake öldürdün sen onu. Koydum kupayı ben.
Divine intervention, anyone?
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar o Edgar yapacak bir şey yoktu ki. Ne yapıyor? Arkadaşlar Colt'u gördünüz mü? Ne yaptığını?
Smite first, complain later, I guess.
Colt'un ne yaptığını gördünüz mü diyorum size. Bu kadar. Görmeyen varsa veya görenler Allah rızası için. Yani dalga geçiyorlar. Arkadaşlar bir puan onlara gitti. Bir puan onlara gitti. Kaybettik arkadaşlar.
All right, who needs divine intervention?
Kaybettik. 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 Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. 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 Tamam. Oy. Çok iyi oynadım bu arada orada. Sen gittin, sen gittin, sen gittin. Hayır. Tak. Hayır. Ne yapıyorsun sen? Ha tamam. İyi iyi. İyi iyi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
All right, who needs divine intervention?
Hiç sıkıntı yok hem de. Az önceki Colt alright mı dedi acaba? Ben yanlış mı duydum yoksa? Tamam.
Dır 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 dır. Tara tara. Tamam. Arkadaşlar kaybettik. Kaybettik. Arkadaşlar dalga geçiyorlar benimle ya. Ya arkadaşlar kaybettik. Bitti. Bu kadarmış. Yani bu kadarmış arkadaşlar. Bu kadar kötü oynanmaz ama. Yani bu kadar kötü oynanmaz. Bir bakabilir miyim arkadaşlar? Kupaları kaçmış bana gelen adamların. Durun bir bakayım bakayım. 3000. Tamam mı? 900 mü? Arkadaşlar 900 kupa. Sen kimsin ya? Senin Amber karakterin veya bir şeyin var. Sen nasıl bir zekisin ya? Ya bana gelenlere bakın, bir de adamlara gelenlere bakın ya. Arkadaşlar 9 elmas da 2 hatta yok arkadaşlar, gerek yok. Bu videodan bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Alamadık, sıkıntı yok. Bay bay. Bu videonun burasına kadar gelenler Edgar oynadık, Edgar yazsın. Edgar yazsın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, bay bay.